Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. E, şimdi beş yüz metremiz var. E, beş yüz metre yakınlıktaki şehre gideceğiz. Orada Darius'la bir konuşacağız. Bazı tuzaklar kurulacakmış bize. Çünkü görevimiz o. Yani görevin adından spoiler aldım bile. Bazı tuzaklar olacak diye. E, o halde Darius'un yanına gidelim. Darius, yanına gelmek üzereyim dostum. Kendisi sanırım şurada bulunuyor. Ee, buradan geçiş var mı? Evet, şu, şu içeriden gireceğiz. Güzel. Darius, hadi bakalım.
We've weakened the Order. Now what?
Now we move on to the next part of the plan.
Antik düzeni zayıflattık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi planımızın diğer parçasına geçeceğiz dedi.
We'll take the order down under the cover of night. I have an Athenian general to speak with. I'll return to the lumber yard to prepare our next steps.
Pebble? It's not safe here.
I was asked to pass this to you, Eagle Thunder, by a man in a mask.
Maskeli bir adam bu çocuğa şey vermiş.
Pebble, you have to go. And don't speak to any more masked men, understand? It's not safe.
Yeah, yes, Eagle Thunder.
Evet, maskeli bir adam bu çocuğa mektubu vermiş. Çocuk da bize bunu ulaştırdı.
Man of the mask?
Muhtemelen antikçi biri.
Meet me at the graves in Epia.
Evet, Ayipia mezarlığında bu maskeli adamla buluşacağız.
What is the Order up to?
Antikçi bir adam. Yani başka ne olabilir be abi? Evet, Herald isimli bir kişiden mesaj, mesajımız geldi. Okey Tom, okey to diyorum ben. Hazırlıklı olalım. Save'imi aldım. Gizemli mektubun sahibiyle bir konuşalım.
Eagle Bearer, well met. I see you got my note. Hmm, I'm surprised I'm still alive.
Hala hayatta olduğuma şaşırıyorum dedi.
That could change.
Hasty. No need to be hasty, Eagle Bearer. Let me introduce myself.
Evet, acele etmeyelim dedi. Kendimi tanıtmama izin ver dedi.
My name is Ergis, the last Magi of the Order. I've been eager to meet you, Cassandra.
Bu da bir antikçiymiş.
May I call you as such?
Evet, e, bu da bir antikçiymiş ama benimle buluşmak için acelesi varmış. Yani sanki sanki bizim için çalışacak gibi bu adam, antikçilere ihanet edecek gibi. E, beni ne istersen
I don't really care what you call me.
Confident.
çağırabilirsin.
I like that.
Give me one good reason not to put my blade through your throat. Where is Amorges?
Aynen öyle. Amorges'i ve çocuğumun yerini soruyorum
Where is my son?
I have the answers you seek, Cassandra.
kendisine. Asabi bir biçimde.
I know what happened in Achaea, in the village called Dime.
Dime, what do you know? Tell me!
Evet, soruyorum. Cevaplara sahibim dedi.
I was there. Things are never what they seem. Your reality is limited to what you perceive.
Ride with me. I've been wanting to speak to you.
Evet, onunla at süreceğiz. Bize cevaplar verecekmiş.
I'll show you how beautiful our world can be. Shall we?
One wrong move.
I understand.
Eğer yanlış bir hamle yaparsan dedim.
Smallest doubt can destroy the greatest confidence.
Gergis the Herald kendisi.
And we all have doubts.
Yani benimle at sür dedi ama e, evet şey açığa çıkabilir. Antikçilerin başı.
For every soul that lives in peace, others had to die.
Ki zaten bu Amorges, bunu biliyorduk. Doğru, Amorges.
It's the only way.
Antikçilerin başı. E, en kıdemli üç kişiyi hallettik. Huntsman, e, Fila ve e, Immortallar. E, Demokratesi de zaten biraz önce fişten çekmiştik. Kıdemli kalan son bir kişi e, Gergis the Herald isimli şahsiyet. E, benimle birlikte at sür dedi ama
Where are you taking me?
Somewhere nice.
sizce buna güvenmeli mi, e, güvenmeli miyim arkadaşlarım?
I want to learn more.
I don't trust you.
Kesinlikle hayır.
I followed your journey from the beginning. I've written quite a bit about you, actually. In fact, some of my most popular work is about the Eagle Bearer. In addition, I've heard of your tales from our friends.
Evet, kendisi bizim hakkımızda da bazı yazılar falan yazmış.
The cult?
Bizim hakkımızda hikayeler de duymuş.
I didn't think the cult made friends.
<laughs> Allies, then, if you prefer.
Bizi tuzağa çekeceğine emin olun çocuklar. Hazır olun. Bizi tuzağa çekiyor bu adam. Bakın baştan söylüyorum.
Ella.
Bizi tuzağa çekecek. Spartalı bir kamp.
I've written many stories scattered across the Greek world. I spread the word of our doings, of our heroic deeds.
Heroic?
Evet.
You call murdering innocents and burning villages heroic?
Narrow. The Order sees things from a broader perspective. We do not seek ephemeral peace. Our work is eternal.
Laka.
Kendisi bazı hikayeler yazmış e, antikçileri hakkında. E, biz dedik ki e, köyleri yakıp yıkmak e, çok kahramanca değil dedik. Adam dedi ki e, biz geniş perspektiften bakıyoruz falan.
Look around us. Such promise. You must be wondering why we hunt you.
I've killed enough of you to have an idea.
Beni neden avladıklarını merak ediyor olmalısın dedi.
Ah, you're a force of nature, Cassandra. Have you noticed?
Doğal bir gücüm var, fark ettin mi dedi.
Danger is drawn to you like vultures to a battlefield. And so we simply cannot allow you to exist.
Var olmana izin verilemez bu yüzden falan dedi.
You kill someone because of their blood? You disgust me.
We are not the enemy. Have you considered yourself? In our eyes, you are the manifestation of turmoil, disruptor of peace. Don't be so quick to judge, Cassandra. There are many perspectives.
Kendi örgütünü aklamaya çalışıyor şu an. Ve neden bizim peşimizde olduğunu anlatıyor. Çünkü biz hani bazı özel yeteneklerimiz var. Doğuştan gelen özel yeteneklerimiz var. Sırf bu yüzden bizi avlamak istiyormuş.
We've arrived. Ah, look at that view.
Manzaraya bak diyor. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Messenia. Quite a beauty, isn't it?
Get to the point.
Messenia ne kadar da güzel diyor. Biz de gerçeği söyle artık dedik.
I know what happened in Dima, how Natakas died. Are you brave enough to hear the truth?
Gerçeği duymak için hazır mısın dedi. Natakas'ın neden ve nasıl öldüğünü biliyorum dedi. Neler olduğunu bir açıklasın bakalım.
I want to know everything.
Evet.
We saw no one at the beach that day. No Natakas, no child. They had escaped. Oh, so we thought.
Bir çığlık duyasıya kadar Natakas ve çocuğun kaçtığına inanmışlar ama
Until we heard a cry. It was coming from a ship, wrecked on the shore. The soft, unmistakable cry of a child.
çocuğun çığlığı yüzünden onları yakalamışlar.
Elpidios.
There was nowhere to run. Natakas tried to resist, but it was futile. The baby was all that remained.
Evet, çocuğu kaçırdık dedi. Tamam, zaten böyle olduğunu biliyordum.
I will find Amorges.
I'm sure he would expect you to try.
What do you want from me?
Our stories are written by a rare few who have the power to shape them. It's not every day I can speak to someone like you. There are no absolutes, Cassandra. Not even with tainted ones. You are fireborn with the potential to destroy, but also to warm, to cast a light in the dark.
A warmth you try to destroy.
Evet.
<laughs> People die, Cassandra. Eventually we'll all be forgotten, fading away like a distant dream. Our actions, however, if they're meaningful, will be remembered. Tell me, what do you want to be remembered for?
Ee, evet, şimdi dedi ki, yani gerçi o kadar uzun konuştu. Ne dediğini bile unuttum ama yani ne dedi lan bu adam? Ya işte kendi antikçileri hakkında e, bazı aklamalar söyledi. Kendini akladı biraz. Dedi ki e, sen dedi bize E, bir yok etme potansiyeliyle doğdun dedi. Zaten bu yüzden bizim peşimizdeler. Yok etme potansiyeliyle doğdun. Ama ayrıca karanlıkta bir ışık tutabilecek bir potansiyele de sahipsin dedi. Biz de dedik ki ya o zaman neden beni yok etmeye çalışıyorsunuz diye. O da e, hatırlanmak için mi, e, böyle anılmak için mi, öyle şeyler dedi. Peki sen e, ne için anılmak istiyorsun diye bize sordu. Ne ile anılmak istiyorsun? Biz de birinci de cesaret diyebiliriz. İkinci de compassion, ne olduğunu bilmiyorum. Üçüncü de e, kibarlık. Dördüncü de ölüm. E, bu adamı öldürebiliriz. Ama e, öldürmeyeceğim. Bakalım ne olacak. Cesaretle anılmak istiyorum diyeceğim.
I want to be remembered as someone who never backed down from a fight, even if the odds were stacked against them.
Hmm, insights. Such wonderful insights. Thank you. And now we must part. The question is, will you allow me to leave with my life?
Adam soruyor ki e, şimdi bu kısma gelelim. Benim buradan canlı ayrılmama izin verecek misin dedi. E, bu adam şimdi Natakas'ı öldürme emrini veren kişi. Çocuğumuzu kaçıran kişi. Gitmesine neden izin verelim? Neden izin verelim?
I can't let you live. Not now. Not ever.
We are what we choose. I will live and die by my choices. Know this, you cannot stop the order.
Antikçileri durduramazsın diyor.
Even in our deaths, we live on.
Sen öldükten sonra bile biz yaşarız.
We are everywhere, now and in the future.
Biz her yerdeyiz. Şimdi de ve gelecekteyiz dedi.
It was a pleasure to meet you, Cassandra.
Seninle tanışmak bir zevkti dedi. Ee, kendisi ne yazık ki Hakk'ın rahmetine kavuşacak benim ellerimde. Yani sonuçta Natakas'ı öldürme emrini veren bu kişi değil mi? Evet, zaten kendisi savaşçı bir kişilik bile değil. Evet, kendisi bana karşı bile koyamaz. Acaba yaşamasına izin mi verseydik ya? Belki işimize yarardı ama ya hiçbir zaman böylelerinden ben bir ümit beklemiyorum. Ölümünü doğrulayacağım şimdi. Sonuçta bizim yanımızda Darius var. Darius'a ben güveniyorum. Darius'la birlikte.
Elpidios, I'm sorry.
Tamamdır. Antikçiler hakkında artık pek de bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi antikçilerin tüm elebaşlarını hallettik. Geriye bir tek antikçilerin lideri var, Amorges. O da zaten savaşçı bir kişilik değil bu da. Bunu da halletmesi kolay olacaktır. Ee, buralarda yine bazı ufak çaplı antikçiler var. Ee, tamamdır. Şimdi Darius'un yanına bir gidelim.
Let's go.
Evet dostlar, şimdi Darius'un yanına ulaşmış bulunmaktayım an itibariyle. Bakalım Darius'la ne konuşabiliriz. Şuradan çıkamıyorum. Şu içeriden girişi varmış zaten. Hadi Darius kardeş, yanında Atinalı general var. Savaş planı yapacağız anlaşılan. Saldırı planımız olacak.
We meet again, Eagle Bearer.
Good, you're back. Now to set our plan in motion. We will set several fires. The smoke will force the Ilotes to flee and draw Amorges' guards down from the mine.
Striking at the heart of the enemy while minimizing the cost of innocent lives. A wise plan.
Düşmanın kalbine saldıracağız.
I will see to it that my men light up the rest of the area.
Ee, savaşacağımız bölgeyi aydınlatacağız. Öyle konuştuk.
What happened?
Darius bize neler olduğunu soruyor. Ee, Natakas hakkında bazı şeyler bulduğumu söyleyeceğim.
Natakas died protecting Elpidios. Someone from the Order wanted to meet with me. He was there, Darius. They found Natakas in the shipwreck. He tried to fight them all.
This was Natakas's. I haven't had a chance to... Uh, I forgot I even took it.
Evet, Natakas'ı yad ediyoruz şu an.
He's gone. He's really gone. And he's never coming back.
I'll never forget that.
Natakas'ı asla unutmayacağım diyebilirim.
I miss him. Even now. I miss him so much. We'll have time to grieve when this is over. Right now, we know Elpidios is alive.
Evet, Elpidios'un şu an hayatta olduğunu biliyoruz.
Time to get him back.
Onu alma zamanı gelmiştir falan dedi Nata, e, Cassandra.
If Amorges is here, Elpidios must be as well. Once we start, we can't go back. They will come at us with all they've got.
Evet, şu andan itibaren geri dönüş yok dedi.
It's time to attack.
The price may be
Ben de saldırı zamanı dedim.
everything.
E, bu yapacağımız hareket her şeye mal olabilir dedi.
I know the price.
Evet. Biraz önce Atinalı generalle konuştuğumuz gibi etrafı ateşe verdik.
Fire! Get out of here!
Evet.
What the?
Dikkatlerini çekmeyi başardık Perslilerin.
Time to find the boy.
Şimdi çocuğu bulma zamanı dedi Darius.
It is.
Askerleri öldürmemiz isteniyor. Evet, askerler şu an bizi arıyorlar. Şu odun atölyelerinin yakınındaki askerleri halletmemiz lazım. Tamamdır. İki tane daha var. Bunlar henüz ufak çaplı askerler. Bunları halletmesi benim için bir sıkıntı olmayacaktır. Evet, orada bazı askerler var yine. Şunu bir atayım elimdekine. Sessiz bir biçimde. Şu an e, haliyle göz gözü görmüyor. Evet. Evet, bizi arıyorlar şu an. Şşş, sessiz ol. Herkes bir sessiz olsun gençler. Bak dayı, dayıcım çekil. Seninle bir alıp veremediğim hiç şey olmadı. Şimdi şuradakini haklamamız lazım. Beni arıyorlar. Lan sırf şu köleler yüzünden açığa çıktık ya. Evet, paralı asker de geldi. Yani gelmese zaten şaşacaktım. Lan Allah belanızı versin ya. Vallahi billahi. Allah belanızı versin ya. Ben şöyle bir aradan kayıplara karışacağım. Ama beni görüyorlar tabii ki de. Görüyorlar, tamam. Ama şuraya girersek. Evet, hala gizliliğimiz. Ya Allah cezanızı versin ya. Gel lan. İt. Gel buraya. Evet, yanımıza çektik bunları da.
Çok iyi hamleydi bu. Ya abi ya şu köleler var ya, Allah'ım artık yeter şu kölelerden ya. Gına geldi be. Bu arada herkesi çektik. Yani Perslilerin yanında Atinalı kumandanlar bile saldırıyor. İnsan bir sorar. Bu Persliler burada ne var, burada ne iş var diye bir sorar önce. O, lafım Atinalılara. Ya önce bir sormanız lazım. Bu Perslilerin burada ne işi var? Evet, aradığımız kişi de şurada zaten. Adamı çükünden vurdum. Bizim halletmemiz gereken kişi şu. Şunu halledip direkt sıvışacağım. Vallahi bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum bile. Ah. Olmadı be. Şöyle. Yanmak istemiyorum tabii ki. Abi sizin ben var ya yapacağınız işi. Adam kocaman gürzü almış ya. Tamamdır. Şimdi Darius'un yanına döneceğim. Hiç bunlarla uğraşmak dahi istemiyorum. Yoksa hep birlikte canımı okurlar mı? Okurlar yani. Şimdi yalan yok. Şöyle olabildiğince süratli bir biçimde Darius'un yanına doğru kaçalım. İzimizi kaybettirelim. E, Phobos buraya gel çabuk. Lan nasıl vurdun oradan be? Darius. Pardon. E, Phobos gel oğlum. Kaçıyoruz buralardan. Orada sırf bakın bir kölenin yüzünden tüm gizliliğimiz kayboldu ya. Yani sırf bir kölenin yüzünden tüm gizliliğimiz kayboldu ya, ben bir şeycik demeyeceğim. Evet, gizliliğe büründük. Darius'un yanına geldik. Evet, kendisi bir Atinalı'yı, pardon Persli'yi esir almış. Evet, bizim Atinalı generalde iş başında. Mücadeleye girişmişler.
Where is Amorges?
Amorges'in nerede olduğunu soruyoruz Persli askere.
The mines! You'll never get around his defenses.
Madenlerde. Ama onun defansını kimse kıramaz dedi. Ee,
Nothing is impenetrable.
bir yolunu bulacağım dedim.
We'll find a way in.
You're insane! Both of you!
İkiniz de çılgınsınız dedi.
You're going to tell Amorges that the Eagle Bearer, the great disruption of the Greek world, is here, at his door.
Evet. Eagle Bearer'ın yani kartal gözcüsünün burada olduğunu söyleyeceksin dedim.
You tell him I'm coming for him, for Elpidios, and I don't knock!
Bu Persli askere derhal gözümün önünden kaybolsun. Evet, bizim Persli kumandan tek kalmış. Onu da zaten arkadan okladılar.
Go! I'll take care of the order guards.
Evet, antikçilerle ben yüzleşirim dedi Darius. Şimdi Elpidios'u bulmaya gideceğiz.
I have to get to the mines.
E, madenlerde saklandığı söylendi.
I'll take out as many as I can on the way.
Ben sona yaklaştığımızı hissediyorum dostlar. Ama dilerseniz ben bölümü burada sonlandırayım. E, diğer bölüm belki bir final bile olabilir. E, diğer bölümde kaldığımız yerden devam edelim. E, heyecan dorukta bırakıyorum. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.